Polonya'nın Bielsko kentinde düzenlenen 52. Avrupa Karate Şampiyonası'nda genç erkekler 68 kiloda ülkemizi temsil eden Kocaeli Büyükşehir Belediye Kağıtspor'un başarılı milli sporcusu Ahmet Yiğit Halıcı altın madalya kazanarak Avrupa şampiyonu oldu.
Mistrzem Europy w kategorii minus 68 kg Ahmet Yiğit Halici z Turcji.
Polonya'nın Bielsko kentinde Avrupa şampiyonu olup İstiklal Marşımızı okutarak ilimize ve kentimize büyük gurur yaşatan Avrupa şampiyonu milli sporcu Ahmet Yiğit Halıcı, aldığı bu başarıyı ve yeni hedefleriyle ilgili mikrofonlarımıza açıklamalarda bulundu.
5 yaşından beri karate sporuyla ilgileniyorum. Kocaeli Kağıtspor sporcusuyum. İzmit Uğur Okulları'nda 12. sınıf öğrencisiyim. 150'den fazla ulusal madalyam, 2 tane Türkiye şampiyonluğum, 2 tane Türkiye üçüncülüğüm, 1 Balkan üçüncülüğüm, 1 Balkan üçüncülüğüm, bir de Avrupa şampiyonluğum var.
Polonya'da ülkemizi temsil ettin ve Avrupa şampiyonu oldun. Tebrik ederiz. Nasıl geçti şampiyona? Bize biraz anlatır mısın?
Teşekkür ederim. Bir aya yakın bir kamp sürecimiz oldu Kocaeli'de. Kampımız güzel geçti, güzel hazırlandık. Polonya yolculuğumuzu yaptık. Maça çıktım, sakin çıktım, tecrübeli çıktım. Dövüştüm, finale kadar çıktık Allah'ın izniyle. Finalde de şampiyon olmak nasip oldu.
Rakibin kimdi?
Finaldeki rakibim Azerbaycanlı bir rakibimdi. Kardeşlik, güzel bir maç oldu.
Evet. Peki burada Kağıtspor'dasın. Nasıl imkanlar, nasıl çalışma imkanların, antrenörlerin, biraz oradan da bahseder misin? Bir de bundan sonraki hedeflerin.
Kocaeli Kağıtspor güzel bir kulüp. Bize her türlü imkanı sağlıyor. Mesut hocamız, İbrahim Başkanımız, hepsine çok teşekkür ederim. Bundan sonraki hedeflerim inşallah bir sonraki Avrupa Şampiyonası'nda da şampiyon olup ondan sonraki Dünya Şampiyonası'nda da aynı şekilde şampiyonluk yaşamak. Ülkemizin ve milli takımımızın tek altın madalyasını alıp milli marşını okutmaktan gurur duyuyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Peki İstiklal Marşı okunurken neler hissettin?
Gözlerim doldu zaten okurken. Bir de tribünümüzden de çok coşkulu bir şekilde İstiklal Marşı'nı duydum. Yanımda Azeri, diğer yanımda Bosnalı varken orada Türk Marşı'nı okumak, İstiklal Marşı'nı okumak gurur vericiydi.
İlimizdeki sporcularla ilişkin nasıl? Eray Şam'dan biliyorsun. Çok marka bir isim. Olimpiyatlarda madalya alan bir arkadaşımız. Onlarla hiç kampta falan görüşme imkanı oluyor mu?
Bu kampımızda büyükler A milli takımla beraber kamp yaptık. Eray abiyle de önceden bir tanışıklığımız var.
İdol olarak aldığım insanlardan birisi. Kendisini de severim. Babam beni başlattı bu spora. Babam götürdü getirdi kulübümüze. O eğitti, o yaptı. Sağ olsun. Abim de önümde bir lider olarak gördüğüm bir insan. Abimi takip ediyorum abimin yolundan. Onun da bir kolaylığı var. Onun da bana çok yardımı dokunuyor.
Şu an nerede? Yani
Karadağ'da Balkan Şampiyonası'nda. Büyükler Balkan Şampiyonası.
maçları var.
Evet.